Abi okulun big boy'u ben olduğum için önce ben alacağım.
Hayvanlar önden hadi.
Abi böyle tadı orijinal tat gibi olan bir şey yok mu ya?
Portakal vereyim.
Abi ben bir tane su alayım ya.
Abi suya su diyen var mı? Onun ismi bir kere water.
Baba nerelisin sen ya?
Çorum.
Çorum'da da suya water mı diyorsun?
Soğan üstüme geliyorsun.
Üstüme geliyorsun.
Valakum selam abi. Abi ben bir tane kek alayım muzlu. Abi bir de fıstık alayım tuzlu.
Tuzlu fıstık kalmadı.
O zaman şoşlu fıstık alayım abi. Ya kantinci amcaşko, benim param kalmadı da bana çikolata verebilir misin?
Baba hareketleri de Ya Buze sakin ol, ben sana alırım ya.
Ben param kalmadı da.
<laughs> Sıkıntı yok.
Ya okula evcil hayvan giremez, bu nasıl girdi ya?
Yok abi merak etme, o eğitimle aşısı falan da tam.
Oğlum bak sinir etme beni.
Ne kadar tuttu abi bizim şeyler?
92 lira tuttu.
Abi bize diyeceğim ya. Biraz bize indirim yap abi. Biz eğitimli öğrencileriz.
Sen eğitimli köpeksin.
E nasıl ödeyeceğiz abi?
Ya patini uzatacaksın, vereceğim parayı işte.